On bin lira koyuyorum. Bakalım ne halt yiyeceksin. <Gülüyor> <Gülüyor> Bu adam ermiş yahu. Gördünüz mü nasıl yağmur yağıyor? Güle güle canım. Otur. Kız abi, Buyur efendi hazretleri. Şey yani Rıfkı e, yani Aman canım. Hazret, e, e ayıp buyur, oluyor. buyur. Arkadaşlara paralarını da. E, Başüstüne Rıfkı abi. Dağıtayım.